Darülmülk Konya, mazisiyle olduğu kadar modern yüzüyle de Türkiye'nin ve dünyanın gözbebeği konumundadır. Bizler Konya Büyükşehir Belediyesi olarak mazimizin ihtişamı ile iftihar ederken aynı zamanda bugünün ve yarının şehir vizyonunu da şekillendiren bir anlayışla çalışmalarımıza devam ediyoruz. Özellikle tarihi mirasımızı yaşatmak ve şehrimize Selçuklu'nun mührünü vurmak adına Türkiye'nin en büyük ihya projesi olan Darülmülk Projesi ile yirmi farklı noktada çok önemli dönüşümler gerçekleştiriyoruz.
Sadece Anadolu'nun değil, yakınındaki Çatalhöyük yerleşkesini dikkate aldığımızda milattan önce yedi binlere kadar giden tarihiyle dünyanın en eski yerleşimlerinden biri olan Konya'mız, Hititler, Frigler, Roma, Bizans, Büyük Selçuklu, Anadolu Selçuklu ve Osmanlılar gibi pek çok önemli medeniyetin bir parçası ola gelmiştir. Ama şüphesiz bundan dokuz yüz yirmi sekiz sene önce Anadolu Selçuklulara Darülmülk olan bu kadim şehir asırlar boyunca Türk İslam medeniyetinin ilim, irfan ve adalet meşalesini taşımak suretiyle gerçek kimliğine kavuşmuştur. dokuz yüz yirmi sekiz yıl önce devlet aklıyla şekillenen bu belde, bugün de köklerinden aldığı kudretle Türkiye yüzyılına yön verecek şehirlerin başında gelmektedir. Ecdadımızın bizlere bıraktığı bu aziz topraklara hizmet etmek bizim için sadece bir görev değil, aynı zamanda bir onurdur.
Ancak tarihiyle bağ kuran, değerleriyle yaşayan bir şehir, zamanı aşan bir iradeye, yarını inşa eden bir şuura sahip olur. Bu meyanda Konya'mız bilhassa Türk İslam medeniyetinin merkezlerinden biri olarak yüzyıllar boyunca ilmin, sanatın ve erdemlerin buluştuğu nadide bir başşehir olmuştur. Anadolu'yu yurt kılan ecdadımızın kararlılığıyla vücut bulan şehrimiz, Sultan Alparslan'ın açtığı kapının ardından Kılıç Arslanların dirayetiyle bir başkent vakarına kavuşmuş, Mevlana Celaleddin Rumi'nin gönül coğrafyasını aşan irfanı ile adeta bir medeniyet yurduna dönüşmüştür.
Geliyorlar. Uzak bir zamandan kalkmış geliyorlar. Sanki karanlık bir geceden aydınlık bir sabaha yürüyorlar. Uyanın ey! Açın kulaklarınızı dinleyin. Herkes duysun.
Konya'nın Türkiye Selçuklularına Darülmülk oluşunun dokuz yüz yirmi sekizinci yıl dönümünde burada sizlerin karşısında olmak ayrı bir şeref konusu. O yüzden çok çok teşekkür ediyorum ve öncelikle alkışı ben sevgili hocamıza istiyorum. Çünkü, e, Türkiye'de akademinin yetiştirdiği en önemli isimlerden.
Konya Belediyesi'nin de desteğiyle beraber Selçuklu tarihine dair, bütün Selçuklu tarihine dair çok büyük bir külliyat çalışması içerisine girdik. İnşallah toplamda yüz elli kitap doksan cilt içerisinde birleşecek ve dünyadaki belki de e, bu konuda yapılmış olan en büyük çalışmayı da belediyemizin desteğiyle beraber inşallah çıkarmış olacağız üç sene içerisinde.
Canım
Heyecanlandıran bir projeydi. Ee, Selçuklu'nun sanatı her zaman beni çok etkilemiştir. Yani sanatsal açıdan çok ciddi.